Aldı. Avrupa'nın, dünyanın en büyüklerini şu anda üzerinde dozerin bulunduğu ve de kazı işlemlerinin yapıldığı çimlere bir anlamda gömdü aslında. Buradan herkes eli boş gönderdiği dönemler oldu. Sarı kırmızılı takımın bunlara kısaca bakacak olursak Milan, Barcelona, Real Madrid, Juventus, Arsenal gibi, Liverpool gibi devler buradan eli boş gitti. UEFA Kupası'na uzanılan sene 2000 yılında Fatih Terimli 4 senede burada tarihi başarılar elde etti Galatasaray takımı ama artık o Ali Sami Yen yavaş yavaş tarih oluyor. İşte bir kez daha bir dozer daha hemen yeni açık tribünün önünde kazı çalışmalarına son hızıyla, tüm hızıyla devam ediyor. 3 tribün ilk etapta yıkılacak dedik. Numaralı, eski açık ve de kapalı tribünleri yıkılacak. Yavaş yavaş yıkılacak. 75 gün alacak ama bu 75 günün sonlarına doğru da son tribün, yani yeni açık tribünü E5 karayolunda, karayolunun hemen yanında bulunan yeni açık tribünü yıkılacak ki bunun sebebi de şu tribünün en sona bırakılmasının sebebi de güvenlik ve de tabii ki de Mecidiyeköy gibi merkezi bir noktanın trafiğinin akışını engellememek adına bir hafta sonu gerçekleştirecek yeni açık tribününün yıkımı. Geniş güvenlik önlemleri altında yıkım işlemi devam ediyor dedik. Stat etrafına geldiğimizde futbol severlerin hala Ali Sami Yen'e büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla yaklaştığını gördük. Stadın hemen önünde hatıra fotoğrafı çektiren hem Türk hem de yabancı futbol severleri gördük. Onlar tabii şu anda yıkım işlemleri biraz daha hız kazandığı için biraz daha stadın dışına doğru çekildiler. Ama bu da şunun göstergesi aslında, özellikle yabancı taraftarların da burada bulunması. Ali Sami Yen'in sadece Türkiye'de değil, Ali Sami Yen stadının sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada nasıl bir üne sahip olduğunun bir göstergesi. Galatasaray oynamasa bile, burada herhangi bir milli maç oynansa bile, o maç Ali Sami Yen stadında oynanacak olsa bile, yurt dışında buraya hangi takım, hangi ülke gelecekse tabii ki Ali Sami Yen stadında oynanacak olması o karşılaşmanın o ülke federasyonunu, o ülke takımını oldukça tedirgin ediyordu. Sarı kırmızı taraftarın aslında bir şekilde ifade ettiği şekilde burası rakip takımlar için bir anlamda cehennemdi. Çünkü buradan Galatasaray kolay kolay mağlup ayrılmıyordu ve de üstüne buradan rakipleri genelde eli boş gönderiyordu. Özellikle altın yıllarında, 2000'li yıllarda sarı kırmızı takım tüm dünyada, tüm Avrupa'da ün saldığı dönemde burada Avrupa'nın çok büyük takımlarını dize getirdi. Çok önemli zaferler elde etti. Şu anda sadece Ali Sami Yen Stadı'nın içerisinde sadece tek bir kale var. Yeni açık tribünün önünde bulunan kale. Diğer kale kaldırılmış durumda. Buradaki işlemler tüm hızıyla devam ettiği için, ama o kaleye kısaca anımsayacak olursak çok büyük yıldızlar, Galatasaray'da forma giyen büyük efsaneler, inanılmaz, unutulması çok zor goller attılar. Tanju Çolaklar, Hakan Şükürler, Mario Jardeller, Haciler, Okan Buruklar, sayısız futbolcular O ağları sayısız kez sarstı. Sayısız efsane futbolcular burada forma giydi. Bülent Korkmaz, Cüneyt Tanman, Uğur Tütüneker, Hakan Şükür, yine Okan Buruk, yine Cüneyt Tanman, sayısız futbolcu burada bu çimlere ayak bastı ve de burada sayısız başarılar elde etti. Galatasaray taraftarı için, Galatasaray camiası için çok büyük önem taşıyan, çok büyük anlam ifade eden bu stat. Galatasaray Ali Sami Yen ruhunu aslında biraz daha korumak için Galatasaray yönetimi şöyle bir hamle yaptı. Türk Telekom Arena'nın aslında başına da Türk Telekom Telekomünikasyon Şirketi ile bir anlaşma yaparak, ortak yol bulunarak, her ne kadar başta küçük çaplı bir kriz de yaşansa Başkan Adnan Polat ve yönetim kurulu Türk Telekom Telekomünikasyon Şirketi ile ortak nokta bularak Ali Sami Yen Spor Kompleksi ibaresini de Türk Telekom Arena'nın hemen girişine, Seyrantepe metro çıkışının hemen önüne o ibareyi de oraya yerleştirmeyi başardı ki Ali Sami Yen Stadı sarı kırmızı taraftar için büyük anlam ifade ediyor. Büyük önem taşıyor. Ali Sami Yen ruhunu biz her zaman yaşatmak istiyoruz. Türk Telekom Arena bir anlamda Ali Sami Yen'dir dedi. Başkan Adnan Polat yaptığı her açıklamada Ali Sami Yen Stadı'nın sarı kırmızı camia için önemini ne kadar bildiğinin altını çizdi. O ruhu biz yaşatacağız dedi. Ali Sami Yen'i Türk Telekom'a taşıyacağız. O ruhla biz takımlarımızı Türk Telekom Arena'da, takımları Türk Telekom Arena'da mağlup edeceğiz ifadelerini kullandı ki hakikaten Ali Sami Yen Türk futboluna damga vuran bir arena, bir mabet. Türkiye-Bulgaristan maçıyla kapılarını açtı dedik. Unutulmaz zaferler, unutulmaz milli maçlar, unutulmaz derbiler, unutulmaz Galatasaray'ın zaferleri burada bu çimler üzerinde tarihe kazındı aslında bir anlamda. Ali Sami Yen Stadı şu anda yıkım işlemleri son hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yıkım ruhsatı geldi dedik. Yıkım ruhsatının gelişinin ardından da Özdenizcilik Geri Dönüşüm firması yıkım işlemine bugün itibariyle, bugün öğlen saatleri itibariyle start verdi. 75 gün sürecek yıkım işlemi. Yıkım işlemi aslında iki etaptan oluşuyor. İlk etabında atık yönetim planına göre atık geri dönüşüm ve de bertaraf işlemleri yapılmıştı dedik. İkinci etapında da ruhsatın gelmesinin ardından, o işlemlerin tamamlanmasından sonra yıkım ruhsatı geldi bu firmaya ve de yıkım ruhsatının alınışıyla birlikte Özdenizcilik Geri Dönüşüm firması da yıkım işlemlerine bugün itibariyle resmi olarak başladı ve de şu anda da ekranlarınıza yansıdığı gibi NTV Spor özel yayınıyla bu özel günü, bu özel stadın özel yıkımını sizlere yansıtıyoruz.